Neyse bir şey olmaz. Oraya es geçerler. Evet arkadaşlar, bugün Squid Game açacağız.
Ya bekle lan. Aa, doğru, Squid Game'in bütün eşyalarını <laughs> açıyoruz.
Evet.
Yeni Squid Game kartları çıkmış şöyle.
Evet.
Kutu.
Kutulu. Ben açıyorum.
Bir tane de bonus var. <laughs> Onu göstereceğim. Onu en son göstereceğiz. Şimdi ilk ben sticker'a bakıyorum. Evet arkadaşlar, sticker olarak şu çıktı. Bana sticker olarak böyle bir şey çıktı.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Bakayım. Evet, farklı farklı stickerlar çıkıyor.
Evet.
Bakalım kartlardan ne çıkıyor. Aha, bana çok güzel şeyler çıktı. Bak, Kang Noel, Jang Deoksu, Jihun çıktı.
Ya göster göster.
Jihun çıktı.
Oha, çocuk tekte cihun çıkardı oha.
İki tane hem de. Hwang Junho çıktı, bir de şey Salesman çıktı. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bana Kang Siboyuk çıktı. Oğlum bana güzel
Bak. Şöyle Salesman ve şu.
Bana bunlar çıktı. Selesma mı çıktı?
Evet. Ay.
Oğlum sen ne ballısın oğlum. Bana bunlar çıktı.
Ondan sonra bana iki tane şöyle Song Kyun çıktı.
Şunlar da çıktı bana.
Bana bir de şey çıktı.
Son olarak dur lan.
Hwang, bekle yanlış. Heh.
Ha, göstermişim.
Kang Noeul'la şey çıktı. Şu Jang Deoksu.
Aga. Evet.
Şimdi ben diğer paketimi açıyorum.
Evet, ben diğer paketi açıyorum.
Bekle, ben sticker'ımı alayım. İlk önce sticker çıkar. Aha, dalgona şekeri çıktı.
Dalgona şeker.
Aa, bana da.
Aa, aynı çıktı.
Arkadaşlar bu arada bugün, ay bugün demişim. Yarın şey yapacağız. Bizim bakkalda dalgona şekeri çıkmış. Biz bugün aldık, yapamadık.
Ben yaptım.
<laughs> Ama bana şey çıktı, yıldız çıktı.
Bana çünkü üçgen çıktı. Ama biz bunun yarın videosunu çekeceğiz.
Yarın tekrar alacağız. Bu sefer gerçekten iğneyle çekeceğiz.
Evet.
Şimdi evet, böyle iğne çıkmıştı dalgona şekeri.
Evet.
İkinci paketten.
İğne alakalı. Hay şansıma.
Bana yine efsane frontman ne sen arkadaşlar bakın, frontman. Frontman ve yine Jihun.
Bana yine çok kötü çıktı. Şeyden işte bunlar çıktı.
Ondan sonra başka ne var?
Dur lan.
Çık. Yine Salesman çıktı arkadaşlar. Salesman.
Bu çocuk çok ballı ya.
Bir de oğlum Hwang Inho demişler de bu frontman.
Sevapsız.
Böyle arkadaşlar şuna Hwang Inho demişler. Oğlum bu frontman. <laughs>
Yani işte. Arkadaşlar bana çok kötü çıktı.
Number 007 çıktı. Bir de şey çıktı. Manager çıktı yani koruyucu.
Biz bunu daha çok, biz bunu yarın daha fazla alırız.
Alırız. Ben kantinden alıyorum. Kantinde 15 lira falan.
Ben alacağım. Biz alacağız. Yarın bayağı çekeceğiz. Bugün bir şey oldu.
Oğlum ben yarın 100 liramın hepsiyle kart alacağım.
Ben de 10 tane alacağız. 10 tane alacağız.
10 paket.
Yukeda kanalında abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Yukeda kanalına bu gitmeyebilir büyük ihtimalle.
Arkadaşlar bak çocuğun 33 abonesi var o kadar. Bak şuna da bir abone olun. Şu garibime de bir abone olun lütfen. Garibim benim. Bana iki pakette de asker çıktı lan.
Bana da. Oğlum bana iki tane Salesman, iki frontman çıktı.
Aga bunun ballılığını tüküreyim. Bu 10 pakette neler çıkarır? İki pakette böyle şeyler çıkarıyorsa onun 10 pakette neler çıkarır?
Arkadaşlar şimdi bonus şeye geldik.
Bonus mu?
Ya bonus şu işte. Ya ne oluyor be? Ha.
Neyse. Durdurmadık videoyu Allah'tan. Ben alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi göstereceğiz.
Oğlum gösterdik ya kartları.
Ama şimdi çok iyi göremediler. Şimdi daha iyi göreceğiz. Görecekler. Bana işte çıkanlar.
Ben tamam göster şimdi, ben göstereyim. Kanka bonus şu.
Abi şunu bak. Şu en kötüsü ya.
Bakayım.
Şu en kötüsü.
<laughs> Ben de.
Şu dedeyi hiç sevmiyorum ben.
Kanka şunu şey yapacağız değil mi? Bu bonus ha. Bonus bu Pari. Bonus bu.
Ha. Beşiktaş'ta oynarız.
<laughs> Ya niye söylüyorum? Bonus dedik ya. Bitti mi? Şimdi arkadaşlar ben gösteriyorum.
Bitti.
Bu var.
Balığa bak ya. O kötü.
Bu var.
Ben onu sevmiyorum.
Ben de. Ondan sonra
Selesman bir karizma var ya.
arkadaşlar.
Adamın yürüyüşü bile karizma.
Sonra bu.
Aynen.
Son Ji-hoon. Konuşmayı unuttum.
Adam konuşmayı söylüyor.
Yine Son Ji-hoon.
Şampiyon.
Salesman yine.
Bendeki şu an en iyi dede şu old man.
Frontman ama buraya Hwang Jin-ho yazmışlar. Number 007. Managers var. Yani koru şey yuvarlak kafa.
Ben koydum.
Son Ji-hoon yine. Oğlum bana 3 Ji-hoon çıktı. Bir de frontman.
Oha.
Efsane frontman var.
Çüş.
Bakkal amca. Lan buradan niye 3 tane paket var? Neyse hadi. Şimdi geçelim.
Bomba kısmı. Gerçi söyledim de bunun bombası.
Çocuk soruyor içinde var. Stickerlarımı buraya koyuyorum. Çok mantıklı.
Bende iki tane, üç tane sticker vardı.
3.
Üçünü de defterlerime yapıştırdım. Ben aslında normalde 4 paket almıştım. Hadi açıyoruz. Ha, açmadan önce gösterelim. Arkadaşlar bonus buydu. 5 taş aldık Squid Game'in.
Ben söylemeseydim daha da merak edecektim. Bir sorun yaşandı ama geldi.
Tamam.
Şimdi
Arkadaşlar bu 5 taşların arkasındaki şey de sticker.
evet.
Bu mesela.
Bu da sticker.
Bu benim sticker'ım, açma lan.
Benim lan o.
Hayır, bu benim.
Benimki. Lan benimki buradaymış.
Bende artık 2 tane 5 taş oldu. Benim evde de bir tane vardı. Ama içinde kum yok ya. Ama güzel oynuyor, ben alıştım.
Benim sticker'ım da bu.
Azıcık yakınlaştır oğlum. Bak.
Arkadaşlar kuzen bana dedi ki bunun içinden sticker çıkıyor dedi.
3 4
5, 1, 2, 3.
5 tamam. Bende 5 tane var.
Bende de var. Onu nasıl çıkartıyoruz lan içine?
Hı?
Nasıl çıkartıyoruz?
İçini açamazsın ki oğlum.
Hani sticker çıkıyordu?
Ya ondan, onun içinden değil. İçinden çıkan sticker işte zaten şunlar.
He onu mu diyorsun lan sen?
Oğlum bunların içine <laughs> niye açasın? Ya
Zaten çok zor çıkar. Ver lan. Hadi başlıyoruz.
hayır lan, burada yapamazsın. Çok zor yapması.
Aha üçgenin şeyi.
Bakkal amca.
Ha zaten hepsinde yokmuş lan.
Tamam oğlum. Arkadaşlar bunun ana oğlum ben niye gözükmüyorum? Ya bunun videosu da gelecek.
Evet 5 taş videosu. İlk 5 olan kazanır, 5 tur olacak. Ama zor. Ben yapamam.
Burada 5. tur olmayacak. 5. tur çok zor çünkü. Şurada tutmak. O yüzden 5.
Evet.
tur olmayacak. Şimdi gelelim. Bu sefer bir tane de yiyecek aldık. Bakkala yiyecek abur cubur almaya gidiyoruz dedik. <laughs> Elimizde oyuncaklarla döndük.
Yarın biz 100 şaka.
Al. Arkadaşlar özür dileriz.
Özür dileriz, siz bakmayın. ASMR çekeceğiz.
Şöyle kanka çok anat yazısını gösterme. Evet arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Çikolatamız şöyle.
Çikolata, çikolata. Şimdi ASMR vakti.
Bak benimki beyazlı, senin beyaz çikolata senin.
Benimki Antep fıstıklı.
Benimki de.
Aa ben çokonat dedim.
Ben de dedim, boş ver.
Oğlum telife yemiyoruz mu?
<laughs>
<laughs>
Ya ayı ya. Şaka yaptım. Arkadaşlar gerçek öyle gösteriyorum.
Şey gibi.
<laughs>
Neydi lan? Neydi lan? He. Bir tane çocuk var. Doğum gününde Minecraft dondurması almış. Abisine veriyor. Abisi de gözükle bütün dondurmayı yiyor. <laughs> Aklıma geldi. Biliyor musun sen onu? Ağladım ben gülmekten.
Umut'un umutları yok oldu.
Ama çaresizlik.
<laughs> Ama çaresizlik üstünlük. <laughs> Arkadaşlar gittiğimiz bakkalda Minecraft dondurması da vardı.
Ama yok.
Ya tabelada Minecraft dondurması olduğu gözüküyor ama dolapta yok. Oğlum beyaz çikolatayı buramın siyah olması şaka mı? Tamamdır. Arkadaşlar bana abone olun ya.
Ha, şu garibana abone olun.
Ya o kadar şey aldım.
56 videosu var. 35 abonesi var. Puh.
Hangisi benim ben?
Fark etmez oğlum. Neyse arkadaşlar, sonraki videoya görüşürüz ve ne olur?
Çöpünü şuraya koy. Dur lan dur. Birazdan bunun videosu gelecek.
Evet, haberiniz olsun. <laughs> Sevapsız arkadaşlar, bu sevapsız. Neyse ki sonraki videolara görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben bunu dövüyorum.